Mutfak TV'den kekli magnolia tarifi.
Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República.
Öncelikle magnoliamızın muhallebisini hazırlamak için 1 litre sütü tenceremize alıyoruz. İçerisine 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı buğday nişastası, 1 adet yumurta ve 1 su bardağı toz şeker koyup çırpıcı yardımıyla karıştırarak pişiriyoruz. Kaynamakta olan muhallebimizin içerisine 1 paket vanilya ekleyip karıştırıyoruz ve ocağı kapatıyoruz. Muhallebimizi soğutmak üzere kenara alıyoruz. Keklerimizi küçük parçalar haline getiriyoruz. Siz bu aşamada bayatlayan keklerinizi değerlendirebilirsiniz. Soğuyan muhallebimizin içerisine bir paket krema koyarak çırpıcı ile güzelce çırpıyoruz ve magnoliamızın muhallebisini hazır hale getiriyoruz. Kavanozumuzun içerisine parçaladığımız keklerden bir sıra oluşturacak şekilde koyuyoruz. Sizler bardakta da hazırlayabilirsiniz. Keklerin üzerine sırasıyla muhallebi, kek ve tekrar muhallebi koyuyoruz. Üzerini istediğimiz şekilde süsleyerek tatlımıza son halini veriyoruz. Herkese afiyet olsun. Malzeme listesini videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Tarifimizi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. En yeni tariflerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.